Tarih yirmi beş Aralık. Mekan Roma'da loş bir ibadethane. Rahip cemaatin önünde gümüş kadehi havaya kaldırıyor. Kutsal şaraptan bir yudum alıyor ve önündeki ekmeği bölüp sadık takipçilerine dağıtıyor. Dudaklarından şu sözler dökülüyor. Kana döken kurtulur. Işığa kavuşan ebedi yaşar. Bu sahneyi biliyorsunuz değil mi? Evet, pazar ayini, Noel kutlaması. Hristiyanlığın en temel ritüeli. Ama yanılıyorsunuz. Çünkü şu an bir kilisede değiliz. İsa'nın çarmıha gerilmesine, hatta İsa'nın doğmasına bile daha yüzlerce yıl var. Bu adamlar Hristiyan değil. Onlar Roma İmparatorluğu'nun en kanlı, en gizemli ve en güçlü yeraltı tarikatının üyeleri. Onlar Yenilmez Güneş Mitra'nın askerleri. Bugün Vatikan'ın mermer zeminlerini kazacağız ve altından çıkan o rahatsız edici gerçeğe bakacağız. Hristiyanlık dünyaya yayılırken gerçekten sıfırdan bir din mi kurdu, yoksa Roma askerlerinin bu maskulen tarikatını alıp üzerlerindeki etiketi mi değiştirdi? Hazırsanız tarihin en büyük fikir hırsızlığı davasını başlatıyoruz. Kemerlerinizi bağlayın. Yerin yedi kat altına iniyoruz. Hristiyanlık, Tanrı'ya ulaşmak için göğe yükselen devasa pencereli, ışık dolu katedraller inşa etti. Mitraizm ise tam tersini yaptı. Onlar Tanrı'yı ışıkta değil, karanlıkta aradılar. Roma sokaklarında yürürken yanından geçtiğiniz sıradan bir evin bodrumunda şehrin en güçlü adamlarının toplandığını hayal edin. Burası bir kilise değil, bir sığınak, bir mağara. Literatürdeki adıyla Mitrayum. Pencere yok, güneş ışığı yasak. İçerisi basık ve klostrofobik. Bu mekanlar evrenin bir simülasyonu gibi tasarlanmıştı. Tavanlar yıldızlarla bezeli, duvarlar zodyak işaretleriyle dolu. Ama burayı asıl ilginç kılan mimarisi değildi. İçerideki kurallardı. Buradaki ilk kural, dışarıda olan bitenden asla bahsetmezsin. İçeriye kadınlar giremezdi. Kölelerse çok nadiren girebilirdi. Burası sadece erkeklerin, özellikle de ölümü her gün ensesinde hisseden askerlerin, lejyonerlerin ve zengin tüccarların kulübüydü. Birbirlerine sindeksio yani el sıkışanlar derlerdi. Tanıdık geldi mi? Gizli tokalaşmalar, hiyerarşik rütbeler, dışarıya kapalı ritüeller. Evet, şu an ekranda gördüğünüz şey modern mason localarının atasıdır. Bu kardeşliğe girmek öyle ben geldim diyerek olmuyordu. Korkunç sınavlar vardı. Ateşin üzerinden atlamak, günlerce aç kalmak, hatta ölümle burun buruna gelmek. Aday yedi farklı rütbeden geçmek zorundaydı.
Kuzgun rütbesinden başlayıp en tepedeki baba yani pater rütbesine kadar tırmanan zorlu bir kariyer basamağı. Bu yüzden Mitraizm bir halk dini değildi. Bir seçilmişler tarikatıydı. Ve işin en tehlikeli kısmı da buydu. Bu dine inananlar imparatorluğu sırtında taşıyan askerlerdi. Roma'nın kılıcını tutan el kime sadıktı? İmparatora mı yoksa yer altındaki o karanlık mağarada yemin ettiği kardeşlerine mi? Hristiyanlık fakir balıkçıların diniyken Mitraizm Roma'nın derin devletiydi. Peki bu kadar güçlü, bu kadar maskülen ve bu kadar elit bir yapı nasıl oldu da yok oldu? Yoksa yok olmadı mı? Sadece kostüm mü değiştirdi? Şimdi masadaki delillere bakalım. Çünkü tesadüf diyemeyeceğimiz kadar çok kanıt var. Şimdi dedektiflik zamanı. Olay yeri inceleme şeritlerini çekelim ve kanıtlara tek tek bakalım. Çünkü ortada bu kadar da olmaz dedirtecek bir benzerlikler silsilesi var. Hristiyanlık dünyası Roma'ya girdiğinde boş bir araziye ev yapmadı. Aksine Mitraizmin döşediği temellerin üzerine yerleşti. İnanmıyorsanız takvimlerinize bakın. Bugün dünya yirmi beş Aralık'ta neyi kutluyor? İsa'nın doğumunu, yani Noel'i. Peki size İncil'in hiçbir yerinde İsa'nın doğum tarihini yazmadığını söylesem? Hatta anlatılan hava koşullarına bakılırsa İsa'nın bahar aylarında doğmuş olması gerektiğini söylesem, o zaman Hristiyanlar neden yirmi beş Aralık'ta kutlama yapıyor? Cevap çok basit. Çünkü yirmi beş Aralık Mitra'nın doğum günüydü. Roma'da kış gün doğumu karanlığın en uzun olduğu gecenin bitip güneşin yükselmeye başladığı gündür. Yani yenilmez güneşin doğumu. Latince adıyla Natalis Invicti Solis. Roma halkı yüzyıllardır o gün çılgınlar gibi kutlama yapıyordu. Kilise bu popüler festivali yasaklamak yerine çok zekice bir hamle yaptı. Artık güneş tanrısını değil, gerçek güneş olan İsa'yı kutluyoruz dedi. Yani sadece tabelayı değiştirdiler. İkinci kanıt ise haftalık tatil günüdür. Yahudilikte kutsal gün cumartesidir. Yani Sebt günü. Ama Hristiyanlar ibadet için pazar gününü seçti. Neden? İngilizce bilenler hemen yakaladı. Sunday, yani güneş günü. Mitraizmin kutsal ibadet günü. Hristiyanlık Mitra'nın kutsal gününü aldı ve Rabbin günü ilan etti. Ama en büyük şok, en büyük delil bu takvim oyunları değil. Ritüelin ta kendisi. Hristiyanlığın en kutsal, en dokunulmaz ayini nedir? Komünyon. Yani ekmek yemek ve şarap içmek. Bu İsa'nın son akşam yemeğini temsil eder, değil mi? İsa, bu benim etim, bu benim kanım demiştir.
Şimdi sıkı durun. İsa'dan yüzyıllar önce Mitra tapınaklarında inisiyasyon törenlerinde rahipler ne yapıyordu biliyor musunuz? Ekmek yiyor ve şarap içiyorlardı. Onlar da bunun ruhsal bir kurtuluş ve ölümsüzlük getirdiğine inanıyorlardı. Bu benzerlik o dönemdeki ilk Hristiyanları o kadar rahatsız etti, o kadar korkuttu ki kilise babalarından Tertullian savunma yapmak zorunda kaldı. Ama savunmaları suçlamadan daha komikti. Ne dediler biliyor musunuz? Şeytan Hristiyanlık gerçeğinin geleceğini biliyordu. Bu yüzden insanları kandırmak için önceden gidip Mitraizmin içine bu ritüelleri koyarak bizi taklit etti. Yani diyorlar ki şeytan İsa'dan önce davranıp telif haklarını ihlal etti. Bu savunma bile Hristiyan din adamlarının Mitraizm karşısında ne kadar çaresiz kaldığını ve benzerliğinin ne kadar inkar edilmez olduğunun en büyük kanıtıdır. Suç mahalli ortada. Silah Mitra'nın ama tetiği Hristiyanlık çekmiş. Eğer üçüncü yüzyılda yaşayan bir bahisçi olsaydınız ve tüm paranızı geleceğin Roma dini üzerine yatıracak olsaydınız, paranızı İsa'ya değil, kesinlikle Mitra'ya yatırırdınız. Mantıklı olan buydu. İmparatorluk ordusu Mitra'ya tapıyordu. Generaller Mitra'ya tapıyordu. Tüccarlar Mitra'ya tapıyordu. Güç, para ve kılıç Mitra'nın elindeydi. Hristiyanlar ise hala aslanlara atılan yasa dışı, marjinal bir gruptu. Peki ne oldu? Neden İmparator Konstantin arkasında ordu olan güçlü ve havalı Mitra yerine o dönemde ezilenlerin dini olan Hristiyanlığı seçti? Cevap sandığınız gibi rüyasında haç görmesi veya ilahi bir aydınlanma yaşaması falan değil. Cevap tamamen matematik, hatta pazarlama. Mitraizm kendi ölüm fermanını imzalayan hayati bir hata yapmıştı. Aşırı elitizm. Hatırlayın, Mitra tapınaklarında sadece erkekler girebilirdi. Kadınlar yasaktı, aileler yoktu, çocuklar yoktu. Bu nüfusun yüzde ellisini yani anneleri ve doğacak çocukları en baştan reddetmek demekti. Mitraizm kendini kısırlığa mahkum etmiş, harika ama sürdürülemez bir erkekler kulübüydü. Hristiyanlık ise tam tersi bir strateji izledi. Onların kapısı herkese açıktı. Kadınlar, köleler, hastalar, fakirler. Hristiyanlık o dönemin en büyük viral hareketiydi. Bir kadını dine kazandırırsanız çocuklarını da o dinde büyütürsünüz. Yani geleceği kazanırsınız. İmparator Konstantin dindar bir adamdan çok zeki bir C E O gibiydi. Parçalanmak üzere olan devasa bir imparatorluğu bir arada tutacak yapıştırıcıya ihtiyacı vardı. Baktı ki Mitraizm güçlü ama sayısı sınırlı bir azınlığa hitap ediyor.
Hristiyanlık ise durdurulmaz bir virüs gibi halkın tabanına yayılıyor. Konstantin Roma'yı kurtarmak için kazanan atı seçti. Mitra'yı sattı, Hristiyanlığı aldı. Ama bunu yaparken çok kurnazca bir şey yaptı. Hristiyanlığı kabul etti ama onu Romalılaştırdı. Hristiyanlığın içine halkın çok sevdiği o Mitraik gelenekleri, güneş ritüellerini, kılık kıyafetleri entegre etti. Yani Konstantin aslında Mitraizmi yok etmedi. Onu Hristiyanlık markası altında yeniden paketleyip piyasaya sürdü. İsa kazandı ama Mitra da kaybetmedi. Sadece gölgede yaşamaya devam etti. Roma'da Kolezyum'un hemen yanı başında San Clemente Bazilikası adında eski bir kilise vardır. Eğer bir gün yolunuz düşerse içeri girin. Gördüğünüz şey ihtişamlı bir Hristiyan mabedi, altın süslemeler ve İsa freskleri olacaktır. Ama o kilisenin bodrumuna inen bir merdiven var. O merdivenden inin. Rutubetli, karanlık ve dar koridorlardan geçerek yerin en altına ulaştığınızda karşınıza bir kilise değil bir mağara bulacaksınız. Ve o mağaranın tam ortasında İsa değil bir boğayı kurban eden Mitra sunağı duruyor. Bu bina anlattığımız hikayenin taştan ve topraktan kanıtıdır. Hristiyanlık Mitraizmi yok edip tarihten silmedi. Tam aksine kelimenin tam anlamıyla üzerine inşa etti. Fiziksel olarak Mitra Tapınağı'nın üzerinde kilise kurdular. Ruhsal olarak da Mitra ritüellerinin üzerine kendi teolojilerini kurdular. Mitraizm Hristiyanlığın içindeki Truva atıdır. Kilise kapılarını açıp o atı içeri aldı. Çünkü Roma halkını kazanmanın tek yolu buydu. Ama o atın içinden çıkan askerler, yani yirmi beş Aralık kutlamaları, pazar ayinleri, kutsal ekmek ve şarap bugün hala Hristiyanlığın en temel direkleri olarak yaşamaya devam ediyor. Tarih kitapları Hristiyanlık kazandı, Mitraizm kaybetti diye yazar. Ama bugün dünya üzerinde milyarlarca insan hiç farkında olmadan adı unutulmuş o askeri tarikatın ritüellerini tekrarlıyor. Şimdi kendinize şu soruyu sorun. Noel ağacının ışıkları yakılırken ya da pazar sabahı kilise çanları duyulduğunda aslında kime selam veriliyor? Celileli bir marangoza mı yoksa binlerce yıldır kılık değiştirerek aramızda dolaşan yenilmez güneş tanrısı Mitra'ya mı? Tarihi her zaman kazananlar yazar ama bazen kaybedenler kazananların dualarında yaşamaya devam eder. Videoyu burada zihinlerde bu şüpheyi bırakarak bitiriyoruz. Kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki tarih durağında buluşmak üzere. Tarihte kalın.